Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben çocukları okula bıraktım, eve geldim. Evde daha yatakları falan toplayacakken dedim şu çekmeceleri e, bir öncelikle onları bir düzelteyim. Ondan sonra daha yatakları falan toplayacağım. Böyle bir sabah toplaması yapacağım. Çocuklar okuldayken Tana'yı almadan önce artık ne yetiştirebilirsem. Öncelikle tabii çamaşır e, sabah atmıştım. Onlar bitti. Şimdi onları çıkaracağım. Şimdi hemen kurutma makinesine atacağım. Şöyle kaşıkları suya koydum. Kabartma tozu koyacağım. Bilmiyorum başka bir şey ne koyabilirim. Çamaşır suyu falan koymayacağım. Belki bir cif koyarsam. Belki cif de koyarım. Sıcak su koydum şu anda. Şöyle karbonat koyarım. Ondan sonra çekmeceyi bir temizleyeceğim. Sonra da bu diğer iki çekmeceyi temizleyeceğim. Eğer zaman kalırsa şu dolabın içini yine bir toparlarım. Bugünlük böyle çekmeceleri yapayım diyorum. Yarın da tabak dolabını, ondan sonra bardak dolabını, bardakları suya koyarım gene bu sefer sıcak suya. Ondan sonra şu tahta kaşıkları kaynatayım diyorum. Şimdilik bugünlük bu çekmeceleri yapacağım. Bakalım çok karıştı. Tabaklar böyle bu şekilde, kapakları pardon, tencere kapaklarını gene buraya koyarım herhalde. Şöyle bir bunları boşaltıp çekmeceyi silip düzenleyip geri yerine koymam gerekiyor. Kaşıklar da biraz karbonatlı suda bekleyecekler.
Evet, ben buraya e, kaşıklık bulamayınca internetten böyle bir şey e, ısmarlamıştım. İlk geldiğim, ilk taşındığım sene. E, ama bunu düzgün yapamadım. Bundan zannediyorum bir daha sipariş veririm. Tekrar zannediyorum böyle bir şey sipariş veririm internetten. Bu sefer daha düzgün yaparım diye umut ediyorum, bakalım. Çünkü bunu pek beceremedim. Şöyle lastiklerle tutturmaya çalıştım falan. Tekrar böyle bir şey ısmarlasam iyi olur. Daha düzgün yapmak için. Bir de kayıyor. Kaymaması için de şöyle şöyle sakız yapışkanlarla tutturmaya çalışıyorum. Kaymasın diye.
Şöyle ayarladım bunu. Kaşıklar biraz daha suda e, temizlensinler. Burayı da bu, bu şekilde düzenledim. Ancak şu kocaman buraya anca sığıyor. Bakın şuraya olursa maalesef anca bu şekilde oluyor şunlar. Tahta kaşıkları da kaynamaya koydum zaten şu anda. Daha onlar da buraya gelecek tahta kaşıklar. Burayı bu şekilde düzenledim. Şunu da yıkayayım en iyisi, pislenmiş bu. Bu çekmeceyi de sildim. Bunları tekrar yerine koydum böyle. Daha burayı yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra da çekerim herhalde. Evet, kaşıklar temizlenmeye başladı bile. Karbonat da koysa mıydım bilmiyorum. Sadece su var. Kaynıyor ve temizleniyor bakın. Evet, birkaç tane siparişim vardı. Onlar geldi. Şimdi onları açmak istiyorum. Bir tane şöyle doğrayıcı ısmarladım. Bu bugün geldi. Ama e, çok böyle özel, Amazon'dan ısmarlamıştım. Bu şekilde geldi. Özensiz bir şekilde. Bakacağım şimdi. Şöyle bir tane doğrayıcı ısmarladım. Her tarafı da bantlı. Bıçağı nereye süreceğimi korktum şu anda yani. Şuraya en iyisi. Evet, Amazon'dan şöyle bir tane doğrayıcı ısmarladım. Öf. Toz. Bu on bir küsürdü. Şöyle el doğrayıcısı. on bir küsürdü bu. Şöyle bıçağı var. Şu anda bıçağına elimdeydi. Aşırı keskin. üç katlı. beş tane bıçağı var. Geçen mesela tatlı yaptığımda üzerine e, fındığı ve bisküviyi elimle kırmıştım. Artık bununla yapacağım inşallah, bakalım. Bir de şöyle çırpacağı varmış içinde. Böyle çırpacağı var. Bir de tabii ki şöyle doğrama bıçağı var.
Bu bu şekilde. Böyle ipli doğrayıcı her zaman e, ar- aradığım bir şeydi zaten. Ama tabii emin olamıyordum. Sevgili Yonca da bundan kullanıyor. Yonca Kartal. O memnun olduğu için ben de bundan almaya karar verdim. Kendisi memnundu. Ben de bundan almaya karar verdim. Sonuçta müşteri e, memnuniyeti önemli benim için. O yüzden böyle bir şey aldım ben de. on bir küsürdü. Şimdi bu CENGİZ'in hediyesi büyük bir ihtimal. Şu da CENGİZ'in hediyesi gelmişti orada. Şu da lamba siparişi vermiştim. Bu da odur büyük bir ihtimal. Şu da, evet, bu da lambaymış. Bu da on bir küsürdü bunun da fiyatı. Küçücük şey. <laughs> Boyundan büyük fiyatı vardı. Şöyle. Bu lamba kitap okuma lambası. Gece kitap okumak için. Kitap okumak için şu şekilde. Aa, ha. Ayarlanabiliyor. Bir böyle beyaz oluyor. Bir daha açık renkli oluyor. Bir kapalı oluyor. Nasıl kapatacağım şimdi bunu? Ha. Üzerine basılı tutunca iki saniye kapanıyor. U S B ile e, şey charge ediliyor. Yani pilli falan değil. E, U S B ile e, yani telefon e, şarjıyla şarj edilebiliyor. İki renkli ışığı var. Gösterdiğim gibi bir sarı bir beyaz. Ben beyazını kullanırım büyük bir ihtimal. Şöyle kitabımı getirdim. Şarjı buradan ediliyormuş. Şurayı şarja takıyorum. Şöyle, evet, ben hala bu kitabı bitiremedim bu arada. Şöyle takıyoruz. Ups. Şu şekilde. Gece yatarken kitap okumak için böyle bir ışık aldım. Kitap okuma ışığı. Kullanışlı gibi bence. on bir küsürdü o. Ondan sonra bunlar da Cengiz Bey'in e, hediyeleri. Açsam mı acaba yoksa böyle paketle, ama dayanamam ki. Açmaya.
Şöyle güle güle kullan gibi bir mesaj var. <laughs> Leyla'dan diye böyle bir mesaj da koymuştum içine. Neyse, bunu böyle koyayım. Cengiz izlemez herhalde bunu. Şöyle bir tane kulaklık ısmarladım ona. Şey, Amazon'dan kulaklık aldım ona. En iyisi bunu ben gene bu şekilde şöyle paketleyeyim. Ay, makas bulamadım. Çocukların makasını kullanacağım artık. Bari şurada hemen açtım çünkü o şimdi açar bakar bir yerde görürse muhakkak. Açıp bakmasın, hemen paketleyeceğim, kaldıracağım bunu. Çünkü açtım. Beni de izlemez büyük bir ihtimal zaten. <laughs> Şöyle hemen yapıştıracağım oradan. İyice yapıştırayım da zor açsın. Cengiz benim doğum günlerimde böyle özeniyor mu? Hayır, özenmiyor maalesef. Şöyle bir şey olmaz. Bu da dursun. Şöyle daha mı? Şöyle mi? Anca böyle bir hediye paketi bulabildim. Böyle köpekli falan. <laughs> um, çoğu hepsi pembe pembeydi. Çiçekli böcekli pembe pembe. Ne bileyim. Aslında bir şey olmazdı. Şöyle. Cengiz'in doğum günü cumartesi bu arada. Cumartesi günü. O gün çalışıyor olacak. Ama belki izin alabilir cumartesi günü. Yani doğum günü olduğu için değil. Ee, çünkü e, mal gelirse, ısmarladıkları eşyalar cuma günü gelirse cuma günü çalışacakmış. Onun yerine cumartesi izin alacakmış. Öyle bir şey söylüyordu. Bilmiyoruz, daha emin değiliz. Ben de paket yapmakta hiç o kadar yetenekli değilim. Şu fazlalarını kesmem gerekecek.
Ben şimdi bunu açtım. O şimdi bakar zaten, sorup duruyor ne aldın ne aldın diye. Çatlasın biraz. Böyle. Birisi de bu. Buna da bakalım mı? Bakalım bakalım. Next, Next'ten ısmarlamıştım bunu. Bu da geri yollama kağıdıymış. altmış dokuz pound bu. Şöyle Skechers ayakkabı. Şöyle Skechers ayakkabı ısmarladım ona. Büyük bir ihtimal o bunu izlemez. Zaten telefonunda bildirimini de kapattım onun. Ee, ben video yüklediğimde ona bildiri gitmesin diye <laughs> kapattım. Hayır bir şey değil, görsün ne olacak sanki. Ben ona bugün de verirdim ama çocuklar doğum gününde versinler daha iyi olur. Ama işte merak ediyor ya ne aldığımı. İyice bir merak etsin. Poşette paketleyeceğim bunu. İyice poşete de paketleyeyim. Yapıştırayım. <laughs> Ha, sonra ay bunu da taksaydım keşke. Neyse. Şunu da takayım. <laughs> Şunu da takayım şöyle. Hı. Açamasın.
Kötü paketledim, pek iyi beceremedim. Olsun. Buna da şükür. Bunları kaldırayım şöyle. Şu yapışkan mutfakta genelde bana lazım oluyor. Ama çok hoşuma gitti. Şöyle ışığı kapatayım, karanlık yapayım biraz da. Şöyle. Hı? Bayağı aydınlatıyor bence. Daha tonunu ayarlayabiliyorum. Düşük ton, yüksek ton. Ben bunu kullanırım büyük ihtimal. Bunu kullanırım. Hafif, light. Bir de beyaz ışık en sevdiğim. Şöyle. Bunları da saklayayım. Kaşıkların suyunu da süzeyim artık. Bu kadar yeterlidir herhalde. Bir su daha yapmam gerekiyor mu? Bence gerekmiyor. Bu kadar yeterlidir. Bir su daha yapmama gerek yok herhalde. Kenarlarda biraz sarılık kalmış ama bu daha sarıydı. Bayağı karbonat iyi çözmüş.
Benim bu kaşıkların şu aralarında sarılar oluyor. Gerçi bu belki en iyisi çay kaşığından anlaşılıyor. Şu aralarında sarılar oluyor. Hala biraz var maalesef. Bunları çıkarmak çok zor. Ama gene iyi parlamış. Cengiz genelde çay kaşığını çaydan çıkarmadığı için bunlar sapsarı oluyor maalesef. Şimdi Tanay'ı okuldan aldım. Şimdi Sainsbury'e gidiyorum. Sainsbury'de umarım bulabilirim. Arabamın cam sili kalmamış. Cam silme suyu kalmamış. Arabama cam silme suyu alacağım Sainsbury'den. Umarım bulabilirsem. Bulamazsam artık Asda'da muhakkak bulurum. Çünkü Asda'da görmüştüm ama Sainsbury'de hatırlamıyorum. Ee, öyle Sainsbury'e gidiyoruz şimdi. Arabama cam silme suyu bulabilirsem alacağım. Bulamazsam dediğim gibi artık başka bir yerlere bakarım. Bugün bakamazsam yarın bakarım artık. O şekilde. Eve geldik ama Tanay Bey uyuyor. Ben de bari şu poşeti içeri koyayım. Ondan sonra arabanın suyunu doldurup. Arabanın suyunu arkaya koymuştum galiba. Ceketlerimizi içeri koyalım. Ups.
Burada da su kalmış hala.